Yepyeni bir zooba videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Finn karakterimizi on dokuz seviye atıyoruz. Gerçek anlamda yani şu otuz yedi karakter arasından en fazla yükseltmemi ve maksimum istediğiniz karakter Finn'di. Ben de Finn dahil birçok karakteri e, yükseltmeye başlıyorum arkadaşlar. Şöyle profili göstereceğim. Şunu kapatalım. Bakın dostlar, iki tane Shelly ve Jade olmak üzere on dokuz karakterimiz var. Nix, Duke, Bruce, Elaine, Lizzie, Iris, Finn, Betsy, Buck. Bunların hepsi on sekiz seviye ama şunu da göstereyim. on sekiz seviye olduğuna bakmayın, hepsi on dokuz levele yükseltilmeyi bekliyor. Yani Finn, Finn de mesela onlardan biri. Finn üzerinden göstereyim. Bu saydığım bütün karakterler arkadaşlar sadece videoyu bekliyor. Yükseltmeler kısmına gireyim. Daha detaylı göstermek istiyorum sizlere. Hepsi bu şekilde bakın. Yükseltmelerin hepsi tamam. Hatta şunu da açalım da Nix'i, şey Nix diyorum. Finn'in usta rozetini de almış oluruz. Hepsi bu şekilde arkadaşlar, yükseltmeyi e, video çekmemi bekliyor. Yani hepsini yükselttim, sadece level basması kaldı. O yüzden e, bu Finn'le bir başlangıç yapalım diyorum. Her iki günde bir e, karakterlerimizi level atlatma videosu gelsin. Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Atıyorum iki gün sonra sizlerin alttaki yorumlardaki oylamalarına göre değişir ama Nix on dokuz atarız. Ondan sonra Buck'ı on dokuz atarız. Iris on dokuz atarız. Betsy'yi, e, Henry, hepsini sıra, sıraya sıra iki günde bir on dokuza atmayı düşünüyorum. Videoyu burada durdurun, yazın ve iki günde bir e, karakterleri maksimum levele yükseltme videosu gelsin mi? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum ve on dokuz levele Finn karakterimizi yükselttim. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle sesini de açayım. Üçüncü maksimum level karakterimiz de Finn oldu ve Usta Finn rozetini de almış olduk arkadaşlar. Bakalım burada mı? Evet, burada. Görmüş olduğunuz gibi. Profilden de hemen bir bakalım. Evet. Üçüncü karakterimiz de maksimum olaraktan Finn olmuş oldu. Şu on sekizlerin hepsi tekrardan söyleyeyim. on dokuz leveli bekliyor. on dokuz level içinde videoyu bekletiyorum. Bu videodan sonra hangi karakteri on dokuz levele atalım yorumlar kısmında hepinizi bekliyorum. Bu sırada ben de ilk maçıma geçiyorum arkadaşlar. Maksimum level Finn savaşları başlıyor. Sağlam bir like atıyorsunuz. Cidden sağlam bir like atıyorsunuz ve kanala da abone olun. Bakalım yepyeni güncelleme geldi dün. Bu yepyeni güncellemede, yepyeni görünümde e, Finn'i on dokuz levele attık. Nasıl bir savaş çıkacak ben de çok merak ediyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler. Evet, başlıyoruz. Standart mod varmış. yedi seviye şişme kasımız var. İyice şişme kasla yedi kill alıp e, büyüdükten sonra asıl hasarın nedenli büyük olacağını görmüş olacağız arkadaşlar. Efso da var yanımızda, güzel. Önce şu korumayı öldüreceğiz. Ondan sonra direkt Efso'nun oraya rotate atacağız. Çünkü yanında bir Jade artı Duke var. Jade biraz uzaklaştı. Efso şu an tam istediğim gibi korunaksız. Ama hemen dibinde bir Henry çıktı. Evet, biraz hızlı oynamam lazım.
on dokuz levelde de gerçekten efsane bir hasarı olduğunu düşünüyorum Finn'in. Bir mızrak lazım her şeyden önce. Gerçekten çok hızlı kesti de. Oğlum direkt tek attık lan. Harbi harbi direkt tek attık ya. Misket bombasını direkt tek attık. Evet, bana acil bir mızrak lazım dedim. Direkt geldi. Güzel. İçeride bir fight var, onu gördüm. Sağlam bir fight var hem de. Bir tek Finn'de feromon esansım eksik. Of. Onu da tekledik. Altın mızrağı da alıyoruz. Bakalım Iris'le Jade'e neler yapacağız. Oo. Vallahi Jade iki tane sıkıntılı rakibi ortadan kaldırdı. Şu yukarıda gördüm. Savaşan var. Onu da aradan çıkardık. O Jade'le şimdi oyun oynayacağım. Tabi korktu. Olması gereken de o, çünkü teke yollarım direkt. Buralarda bir yerde. Sağlığı almasın, ben alıyorum. Evet, burada üç tane dört tane cam var. Sağlığı az olan illa buraya gelecektir. beşinci killimizi de aldık. Bir de dediğim gibi arkadaşlar, misket yerine şuna bir feromon esans çıkartırsam gerçek anlamda kolay kolay kimse bizi öldüremez. Abi misketle bile fena vuruyoruz da yalnız bir tane bug var. altı kişi birden aldı adam neredeyse. Bir kill de alırsak maksimum büyümeye de ulaşmış olacağız Finn'le. <clears throat> Dediğim gibi e, videoyu izleyin, hatta burada durdurun, yorumlar kısmına yazın. Finn'den sonra hangi karakterimizi on dokuz levele yani maksimum levele taşıyalım arkadaşlar. Sizlerin yorumlarına göre bir dahaki iki gün sonra atacağım videoyu e, belirlemiş olacağız. Evet, yani sağlığı bırak, korumamız bile gitmedi ki mızrak artı ısırma kombosunu yapamadım. Normal bir ısırma attım sadece.
Misket bombasıyla bile adam nasıl hasar yiyor? Hop direkt teke yolladık mızrağımıza. Evet, Finn'le ilk maçımızı hızlı bir şekilde kazandık arkadaşlar. Toplamda sekiz kill almışız ve maksimum şişmeye de e, ulaşmış olduk böylelikle. Gerçekten biraz daha şöyle yüksek levelli böyle on dokuz Bruce, bak dük gelsin de bir mızrak kartı aktif kombosuyla ne kadar hasar vereceğiz yedi kill aldıktan sonra, bunu aşırı aşırı merak ediyorum. O zaman bu sorunun cevabını almak için ikinci maça geçelim. Evet, ikinci maçımız da başlıyor. Yine bir Efso'nun peşine gitmem lazım ama direkt gitmeyelim çünkü orada bir tane hırsız Nix var. <laughs> Başından nöbet tutuyor. Bekliyorum. İnşallah ben gelene kadar Nixon'u öldürmez. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Bir de tüfek buluruz zaten şimdi her türlü de. Şu korumayı öldüreceğim. Burada bir de Finn vardı. Korumalardan yine yılbaşı özel e, güncelleme geldiği için iki tane sağlık kiti düşüyor dostlar. Bilmeyenler için buradan da duyurayım. Evet, on dokuz gelmiş de. Efso'yu kesti değil mi Onyx ya? Şuna bir tek atabilir miyim? <laughs> Oo, vallahi içinden bile geçtik abi ya. Çok sağlam abi. on dokuz elde gerçekten yani boşuna istememişsiniz. Boşuna abi on dokuzu at at diye kafamın etini yiyordunuz. Gerçekten de on dokuz Finn hiç kimseye acımıyor. Herkesi tekliyor. Efso bunda. Bunu öldürmem lazım. Evet, baka düz bir şekilde yakından gireceğim. Bu da paket. Bizim takipçi mi acaba bu ya? Takipçi galiba. Neyse bunu sona bırakalım. Israrla bayrak çektiğine göre ya bizi tanıyor ya da takipçimiz. yüzde doksan takipçimizdir. Ya bu bayrak çekiyorsanız arkadaşlar bakın bizim taktiğimiz şu. Dön, boşa ateş et. Çünkü beni her gören neredeyse bayrak çektiği için dost kim düşman kim bilmiyorum. E bu sefer isminiz de durmadan şöyle bayrak çekince gözükmüyor. Ben de saldırmak zorunda kalıyorum. Sonra yazıyorlar abi bayrak çektim niye öldürüyorsun falan filan diye. O yüzden bizim bayraklaşma sistemimizi yapın. Gerisi çok da önemli değil. Bak bak. Bu da paket. Sağlığına bıraktım, o alsın.
Kalan üç kişi nerede? Burada da bir eleman var. Hasar bile veremiyor. Fark ettiniz mi? Bak sağlığım gitmedi arkadaşlar. Sağlığım gitmiyor abi, sağlığım. Hop. Bu da ölecek şimdi. Kardeş sen de paket. Ciddi anlamda sağlığımız gitmedi ya. Bir kişi daha var. Ya Jade dersin, on yedi level dersin. Harbi harbi sağlığımızı götüremedi adam ya. <laughs> Direkt tekledik onu da. Gel dostum. Evet, bizim takipçimiz, ona da selam olsun. Direkt ateşe gittiğine göre. Hop. Seni de öldürelim çünkü etkinlik var. Ona da buradan selam olsun. Düz tam on kill aldık. Ee, güzeldi ikinci maç. Yani her girdiğimiz maçta Jade'in hasarına ve o gitmeyen sağlığına gözle görülür bir şekilde şahit oluyoruz arkadaşlar. Bu sizler için de benim için de çok güzel bir an. Çünkü abi yakın dövüşte baka girdik. Her bir vuruşta sağlık çekiyoruz. Aktifimizle sağlık çekiyoruz. Yani adamlar sağlığımızı bile götüremiyor. Bırak canımızı götürmeyi, sağlığımız bile adam akıllı gitmiyor. Yarının altına inmiyor. Ee, üçüncü maçta bakalım ne tür rakipler gelecek. Onları da üçüncü maçta görürüz. Evet, sıradaki maçımız başlıyor. Demiş olduğum gibi altı maç atacağız arkadaşlar. Finn'e çok fazla video istiyorsunuz. Ben de maksimum leveli yükselttim. Bari altı video atayım. altı video değil, altı maç atayım. Siz de güzel güzel izleyin. Lan bak ortada kaldı. İki yere de gitmedi. Of, güzel şişeceğiz he. Harbi harbi güzel şişeceğiz. Altı mızrağı ben alayım dostum. Tutturamadık. Jade ne olduğunu anlamadan öldü direkt. Garibim. O da paket. Abi tüfeğim yok ya, bu sıkıntı. Abi tüfek ve çok ortada kalıyorum. Tüfek yok. Acil bir tüfek bulmam lazım. Ha şu tüfek tamam, idare eder bizi. O da paket. Sağlığı da alayım, yerde bırakmayayım çünkü sağlığı hiç yok adamların. Şurada bir tane şeli var. Devam.
Dükü direkt ekledim. O da paket. Önce sağlığı alacağım. Oğlum ne oldu lan? Adam direkt öldü abi. Direkt. Yukarıda bir Nyx daha var. Ona da bir tek geliyor. İki Nyx arasında sıkıştım. Güzel. Alayınız gelin, alayınız. Bu adamın feromonu var. Bu feromonuna güveniyor. Şu sağlığı almayacağım. Alırsam direkt üzerime atlar. Evet. Onu da öldürdük orada. Şimdi üç v bir atıyorum. Oradaki adam beleşe bekliyor. Evet. Bazı şeyler hiç değişmiyor arkadaşlar ya. Şimdi feromonu da olacak. Şöyle kaçarcasına bir davranışta bulunacağım. Önümüzde de bir tane onluk şey, e, Nyx var. Evet. Yani tecrübe diyorum. Bir şey demiyorum. Ben size alayınız gelsin demedim mi abi? Alayınız versus Davut Kutlu demedim mi? Feromonunuz olsun. Fark etmez. Üzerime oynayın. Fark etmez. Yeter ki gelin. Kaçmayın. Ateşe gitmeyin. Yeter ki bende versus atın. Gerçekten çok basit geliyor bana artık. Yani yanlış anlaşılmasın. Kimsenin oyunculuğunu eleştirmiyorum ama yani artık oynaya oynaya at-, atacakları bütün adımları ezberledim diyebilirim. Evet, bir de feromon olsa neler yaparım öyle düşün. O misket bombasını çıkarım, bir feromonu koysam var ya. Şöyle yedi sekiz seviye feromon, e, hareket ettirmem. Neyse, bu maç da bu şekildeydi arkadaşlar. Haydi let's go diyelim ve sıradaki Finn maçımıza başlayalım. Evet, dördüncü maç başladı arkadaşlar. Bakalım bu maç nasıl olacak? Bir tane yukarıda Jade gördüm. Oğlum bir tanesini bana bırak. Harika. Evet, az önce gelen adam bu sefer, e, Skippy alıp gelmiş. Oğlum Skippy ile direkt tek yersin.
O sağlığa gidecek illaki. Oy! <laughs> Sağlam tutturduk he. Vallahi billahi adam ne yoradığını şaşırmıştır. Şu Skippy'yi tek ısırıkta iki sağlığından edebilir miyim? Şu an onun denemesini yapacağım kendime. Bir tık takılıyor oyun. Bu beni sinir ediyor sadece. İyice büyüyelim bir yandan. Bizim takipçi yine gelmiş. Adam her maç denk geliyor valla. Evet, o Skippy yani çallardan çıkamaz. Çünkü çallardan hızlanacak hızlanacak gelecek. Feromon atacak. Bak bak kaçışa bak ya. <laughs> Adama bir vurdum, sağlık kalmadı adamın. Oo. Kimler var kimler var. Oğlum kimi öldüreceğim ben şimdi? Bizimkine vurmak istememiştim de şu. Abi hepsini tek tek öldürmem lazım. Onu da öldüreceğim. La oğlum dur, sen vurma. Bekliyorum. O da bekliyor. <laughs> Oğlum var ya, adamın sağlığı da vardı da. Ya sağlık bastıramadan adam direkt maziye karıştı lan. Şu kim abi?
Tam tahmin ettiğim gibi. Oğlum düz ısırıkla bile adamı öldürdük ya lan neredeyse. Ya kardeş sabahtan belli vuruyorsun da ne yapıyorsun sen Allah aşkına? Güm. Evet. Yine bizim açımızdan kolay ve hızlı biten bir maçtı. Dördüncü maçımız da bu şekildeydi. Son iki maç. Haydi beşinci maça. Evet. Bakalım yine kimler gelmiş, kimler gelmemiş. Bir tane Suzu var aşağıda, iki bin kupa. iki bin kupaya kastıysa yüksek leveldir ve büyük ihtimalle feromon esansı vardır. Alt tarafta bir tane Ducati Edna var. Ee, yani çalılar bir tık bizim için sıkıntı. Hem tuzakçı Edna var hem de yakın dövüş tank bir karakter e, Dük var. Yani şöyle üç dört kill alsam sistem her türlü yine e, çalılarda rahat rahat elimi kolumu sallayarak gezerim ama önce bir can, ondan sonra şişme, ondan sonra yapıştır gitsin moduna gireceğiz. Düz ısırarak bile korumayı öldürebiliyoruz. Aslında iki kill de yeter ya. Haydi gidip bir teklemelere başlayalım yavaştan. Edna burada. Ha, arka gelmiş. Bu zaten benim dostum. Ona vurmam. Ona da selam olsun buradan. Evet güzel, o bizde kaldı değil mi? Bizde mi kaldı lan o? Lan oğlum ya, ne güzel tek atacaktım Edna'ya da sen önüme çıktın. Akışı bozdun, akışı. Bak bütün killer de ona gidiyor. İyi, bu da bizde. Koskocaman harita. Hadi iki kişi yukarıda, bir kişi de ben. Kalan iki kişi de saklanıyor mu artık, geziyor mu orada burada bilmiyorum. Evet, onu da bir teklemem yok mu? Oho abi var ya, gerçekten yaşatmıyor arkadaşlar. Ciddi ciddi yaşatmıyor ya. Misket bombası bile o kadar fazla hasar vuruyor ki. Yani öldürdüm. Çoğu kişi misket bombasıyla öldü. Bir de burada bir on yedi var. O da vur kaç yapıyor ama nereye kadar? Hop. Öldü ama saymadı. Demek ki botmuş bu.
Şurada V S atanlara ne oldu ya? Acaba ateşe mi öldüler? Hiçbirinin ismi çıkmadı yanda. Buradan gelme ihtimalleri var. O zaman alttan dolaşmışlar. Ana çalının oradan geliyorlar. Şu gölün etrafında olmalılar. Evet, birisi içeride. O da bizde kaldı. Evet, o da öldü. Yani Nix'ten Nix ne ya? Hep Nix'le var ya. Finn oynadığım zaman Nix diyorum. Nix oynadığım zaman Finn diyorum. Evet, Finn'in beşinci maçı da bu şekildeydi. Şimdi altıncı maça geçiyoruz. altıncı maçta da güzel şeyler olacağını ben yüzde yüz eminim arkadaşlar. Güzel bir like atın arkadaşlar. Atmadıysanız kanala da abone olup zil bildirimlerini açın. Çünkü bu saatten sonra full artı full maksimum level videoları izleyeceksiniz. Yeni güncelleme videoları izleyeceksiniz. Yeni karakter, yeni harita videoları izleyeceksiniz. Bunları kaçırmamak için dediğim gibi like'ınızı atın, yorumunuzu atın. Hangi karakteri on dokuz yapalım. Bir de kanalımıza abone olup zil bildirimlerini yüzde yüz açın ve son maçımıza geçelim. Oo, son maçta baya baya çeşitli bak. Finn gel, Finn benim zaten. Bruce var, Steve var, Elaine var, Suzy yine gelmiş, arka olması lazım büyük ihtimal. Duke var, Max var. Var da var kardeşim. Teklemelere hazır olun diyorum. Bir de bak, ikinci maçta mı birinci maçta mı ne dedim? Şöyle keşke tanklar gelsin de tanklara vuracağımız hasar merak ediyorum dedim. Ee, Bruce Murus gelmiş, Duke gelmiş, Buck gelmiş. Bakalım onlara nasıl bir hasar çıkaracağız. Efso yine önümüzde. Evet, burada büyük ihtimal Finn var. Steve miydi? Korumaymış. Oğlum bak. Çalıyorsun. Yakışmıyor. Haberin olsun. Tekleyeceğim bunu. Harika, teklemedik mi? Bak yine misket bombası devrede arkadaşlar. Yine misket, yine misket. Şunları alayım hemen. Efso'yu inşallah kesmemişlerdir ya. Koşa koşa Efso'ya gideceğim. Şarjı bir çıkarayım. Telefonu bir rahatlatayım. Efso'yu benim için kesmiş arkadaş ama hemen geri aldım. Sorun değil. Oo, arka değilmiş bak. O Suzu'yu de teklememiz lazım şimdi. Bakalım neler olacak. Bize doğru gelecekler zaten de bu ana çalıya gelene kadar ben en az bir iki kişi daha keserim.
Hiçbir şekilde sağlık gitmiyor. Hop al sana tek. Bu bizim takipçi mi acaba ya? Evet, bizim takipçiymiş. Bizim selamlaşmayı yaptı. Ona da selam olsun. Oradaki sağlığı da bıraktım ona. Gel, burada da sağlık var. Demek ki sağlığı varmış. <clears throat> O da bana al diyor da bende var zaten. Şimdi bir tane Max var. Max konusunda bir tık sıkıntılı. Yani biraz iyi davranmam lazım. Çünkü atlayacak, sağlığımı düşürecek ve kombolarla her türlü o sağlığımı da yiyecektir. Onu teklemelik bir atlayış yaparsam benim açımdan çok rahat bir kill olacaktır. Eğer aile ölmediyse. Suzu'nun öldüğünü gördüm ama Max hala yaşıyor galiba. Bir kutu olsa iyi olur aslında. Evet, çalılara çok girmeyeceğim abi. Max varsa biraz sıkıntı yaratır çalılar. Şöyle bir gir çık yapıyorum çalılara. Evet, geldi Max. Dükü atlayacak mı merak ediyorum. Finn oynuyorsanız dediğim gibi çok taktiksel oynamanız lazım arkadaşlar. Canınız az ve karşıda feromonlu birine karşı feromonsuz savaşıyorsunuz. <clears throat> Çalıda zaten belli de ilk kimi atlayacağı önemli. Ya şimdi ben atlayacağım, bizimkilere çarpacak. O yüzden çok atlayamıyorum. Evet, bizimkiler çıksa saldıracağım da çıkmıyorlar. Abi az sal. O saldırmadan benim saldırmam lazım da. Evet, yani tam teklemelik bir alan vardı ama çıkmadı yanımızdaki oyuncular. İyi, bende kaldı, güzel.
Evet, ikisi de zaten ateşe öldü. Bana bile ölmediler. E, son maçta bu şekildeydi arkadaşlar. Yani girdiğimiz her maçı kazandık neredeyse. Güzel maçlar oldu. E, çok yüksek levelleri kestik. Feromon olarak da yüksek level olanlar vardı. Onları da kestik. Ana menümüze dönüyoruz. Şu kasayı da hemen bir açalım. Öbürünü de hızlandırmayı bırakalım. Ruby'yi baya baya sevdim bu arada ya. Oynuyorum gençler. Yani onun da yükseltmeleri var. Şöyle bir on beş on altıya çok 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 rahat yükseliyor. Hatta e, size videosunu çektikten sonra dört beş seviye attım. Ondan sonra bin iki yüze kastım. Sonra gittim sandık açtım. on iki levele yükselttim. Şu anda on altı levele her türlü yükseliyor. Ee, dediğim gibi onu da yakın zamanda maksimum levele atarım. Yani şu on beşler olsun, on altılar, on yediler, on sekizler hepsi tamam arkadaşlar. Birçoğunun yükseltmesi de tamam. Sadece levelini bekliyor. Level için de videoyu bekletiyorum. iki gün sonra atıyorum. E, derseniz ki abi Nix'i on dokuz at. Nix'in on dokuzu hazır. Sadece on dokuz levele basacağız. Derseniz ki Duke'ü at, Bruce'u at. Ne bileyim Elaine at, Iris, Lizzie, Betsy, Buck, Suzy, Jake, Molly gibi hepsininki hazır arkadaşlar. Sadece demeniz gereken yorumlara iniyorsunuz. Like'ınızı attıktan, aboneniz olduktan sonra abicim şu karakteri direkt on dokuz level atar mısın? Direkt atıyoruz. Hiç gözün yaşına bakmıyoruz ve on dokuz level karakterimizi de ee, çıkarmış oluyoruz. Evet, şunu da hemen bir toplayayım. Yavaştan videonun sonuna geleceğim. Çok istediniz, ben de yaptım. Ee, on dokuz level Finn hesabımıza, kanalımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu arada şunu da göstereyim. Bu sezon biraz sıralamaya abanıyorum. Sıralamada ilk ona girmeye çalışacağım. İlk on beşe girmeye çalışacağım en kötü. Şu an yirmi altıncı sıradayız. Evet, kıran kırana e, V S'ler oluyor. Bir elli beş bin altmış bin kasmayı düşünüyorum. altmış bin biraz zorlar da elli beş elli altı kasmayı çok rahat düşünüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun, Türkiye'de ilk ona girersek e, güzel bir şekilde önümüzdeki sezonda ilk beşi zorlayabiliriz. Yavaştan dediğim gibi sıralamayı da asılmayı düşünüyorum. E, bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazla video için güzel güzel bir like atın. Kanalımıza abone olun ve yorumlar kısmında sıradaki video ne olsun onu da sizlere bırakıyorum. Sizler belirleyin. Ee, i butonuna koydum. Önceki videoları izleyin. Ruby'nin yeni videosu var. Ne bileyim Davut Kutlu'yu maxlayan sandık açılım videosu var. Davut'a görev var. Görev ver videosu var diyeyim. E, J on dokuz attığımız e, bir video var. Hepsini izleyin. Like'ınızı atın ve yorumlarınızı yazın. O zaman ne diyoruz? Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.